Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda bu takım lif modellerinden kare lif modelinin yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Bu lif modelimiz Hanım Dilendi Bey Beğendi motifinin trabzanlı değil de fıstıklı hali gibi düşünebilirsiniz. Yapımı gerçekten çok kolay ve istediğiniz boyutta da örebiliyorsunuz. Şimdi yapımına hep birlikte başlayalım. Evet, lifim için gerekli malzemelerim burada. üç tane lif ipim var. Aynı renklerle ve aynı yumaklarla devam ediyoruz. Bakalım bu üç yumaktan kaç adet lif çıkartacağız? Hep birlikte göreceğiz. iki numara bir nokta yetmiş beş milimetre tığ kullanıyorum. Elinize yatkın, yatkın herhangi bir tığ tercih edebilirsiniz lif örerken. Öncelikle beyaz rengimizle başlıyoruz. Ve zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet zincir çektim ben. Baştaki zincirime şöyle batarak buraya bir yuvarlak oluşturuyorum. Bakın şöyle. Bir zincir çekiyorum. İpimi uzatarak bakın tığıma bir doladım, battım, bir doladım, battım, doladım, battım. Böyle bunu beş defada dolayıp, altı defada dolayıp ya da dört defada dolayıp bu fıstığınızı bu şekilde yapabilirsiniz. iki zincir çekelim. Tığımıza ipimizi dolayıp bakın batıyoruz. bir doladım, battım, iki doladım, battım, üç doladım, battım, dört. dört defada dolayıp battım, fıstığımı kapattım. bir, iki zincirimi çektim. Bakın böyle iki adet fıstık yaptım. Tekrardan aynı yuvarlağımın içine dolayıp battım, bir, dolayıp battım, iki, dolayıp battım, üç, dolayıp battım, dört. Yine dört defada dolayıp battım, fıstığımı kapattım. iki zincirimi çektim. Bu şekilde toplam sekiz adet fıstık yapalım aynı yuvarlağın içine. Evet, aralarda ikişer fıstık çekerek böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane fıstığımı böyle yuvarlağımın içine doldurdum. iki zincirimi çektim. Baştaki fıstığımın tepesine batarak ilmeği içinden geçirdim. Bakın böyle bir yuvarlağımı yapmış oldum. Şimdi şuradaki iki zincirli araya girdim. Bir zincir çektim. İpimi uzatarak bu araya iki tane fıstık yapıyorum.
Araya iki zincir. Aynı araya bir tane daha fıstık yapıyoruz. Ben fıstıklarımı dört defa da dolayıp battım. Siz kendi el ayarınıza, ipinize, kalınlığına, fıstıkların dolgunluğuna göre bu dolama sayısını ayarlayabilirsiniz. Şimdi aynı araya iki tane fıstık battım. iki zincir çektim. Sıradaki iki fıstık arasına iki zincirli yuvaya girdim. Buraya bir fıstık yapıyorum. iki zincir. Bir sonraki araya iki fıstık yapacağım. Bir araya iki yaparken bir araya tek yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi buraya ikinciyi yapıyorum. İkinciyi de yaptım. Bakın. iki fıstık yaptım. Sonra tek, iki fıstık, sonra tek, iki. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Bakın böyle tamamladım. Şimdi iki zincirimi çektim. Yine burada tepedeki fıstığıma battım. Şöyle tamamlamış oldum. Yine iki fıstık arasına şöyle ilmek kaydırarak girdim. Şimdi bakın buradaki şu iki fıstıklar ve buradaki iki fıstık. Bakın aynı araya iki defa baktığımız fıstıklar bir, iki, üç, dört taneler. Bunlar bizim köşelerimiz olacak. Bundan sonra dört köşemiz olacak. Aralara tek fıstık yapacağız. Köşelerimiz iki fıstık olarak ilerleyecek. Şimdi bu köşemize yine iki fıstığın içine iki fıstık yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben konuşurken bazen ne kadar doladığımı sayamayabiliyorum. Kusura bakmayın. Şimdi yani dört defa da dolayıp battığım fıstıklar yapıyorum ama arada beş defa üç defa da doladığım olabilir. Konuşurken saymayı unuttum. Şimdi bakın iki araya iki tane fıstığımı yaptım. iki zincir çektim. Her fıstık arasına hep iki zincir çekiyoruz. Şimdi şu iki fıstık arasına buraya bir tane fıstık yapıyorum. Bakın bir taneyi yaptım. iki zincir çektim. Buraya da şimdi bir tane batıyorum. iki zincir. Köşeye geldik bakın. İki fıstıklı kısma. Yine bu araya iki fıstık yapacağız.
Aynı yere tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Şöyle göstereyim. Burası bizim bir ilk köşemiz, burası ikinci köşemiz. Diğer aralara tek fıstık yapıyoruz. Bakın yine tek fıstık, tek fıstık, iki fıstık arasına iki fıstık yapacağız. Burası üçüncü köşemiz. Şurası dördüncü köşemiz. Böyle ilerleyelim. Evet, bakın bu şekilde tamamladım. üç sıra sonra farklı bir renge geçtim ben. Artık köşelerimiz belli oldu. Bakın şöyle. dört adet köşemiz var. Köşelere çift fıstık, aralara tek fıstık batıyoruz. Yani bildiğimiz hanım dilendi bey beğendi motifinin trabzanlı değil fıstıklı halini yapmış oluyoruz. İpimi kopardığım taraftan değil de şöyle bir farklı yerden başlıyorum ki bu düğümler aynı yerlere toplanmasın. Bakın iki fıstık arasına battım. Bir zincirimi çektim. Yine buraya iki fıstığımı batacağım. Lifiniz ilerledikçe bir sonraki sıralarda büzülme olur. Benimkinde de oldu. Kenarlarından böyle çekiştirerek ilerlerseniz o büzüklük hemen gidiyor. Bakın böyle iki taneyi yaptım. İki zincir çektim. Şu aralara tek yapıyorum. Diğer köşeye kadar. Buraya tek battım. İki zincir. Buraya da tek batıyorum. İki zincir. Bakın bir sonraki araya da yine tek batacağım. Buraya çift batacağım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Sizlere şöyle bitmiş halinde göstermek istiyorum. Bakın elimdeki örnek. Şöyle bakın bu köşemiz. İlk köşemiz. Bakın ikinci köşemiz. Üçüncü ve dördüncü. Böyle bu şekilde kare şeklinde örüyoruz ve böyle ilerliyor lifimiz. İstediğiniz sayıda sıralarını yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde sıraları tamamlayalım. üç sırada bir ben renk geçişi yaptım. Siz e, kendi isteğiniz boyunca renkleri uyarlayabilirsiniz. Evet, bakın böyle sıralarımı tamamladım ben. Kaç sıra ördüm? Böyle her renkten üçer sıra ördüm. üç, altı, dokuz, on iki sıra ördüm. Sonuncu sırada da böyle kenar oyasını uygulamaya başladım.
Siz e, bunu daha da uzatabilirsiniz. Bakın şöyle bir karıştan biraz fazla geliyor benim lifim. Siz bunun sıralarını daha da arttırabilirsiniz. İlerledikçe sıralarımızı çoğalttıkça böyle büzülmek hissedebilirsiniz. Bakın şöyle çekiştirerek yaptığımızda lifimiz gayet düzgün oluyor. Burası da arka tarafı, hem önü hem arkası aynı şekilde. Bakın bu şekilde. Dediğim gibi siz de şöyle açtırarak böyle düz bir zemine yaydırdığınızda o kıvrımlığı gidiyor. Bakın bu şekilde benimkisi. Şimdi sizlere kenar oyasını nasıl yaptım onu paylaşmak istiyorum. Böyle uç kısımdan başlayarak geldim. Herhangi bir uçtan başlayabilirsiniz. İlk başlıyormuş gibi yaparsak eğer buraya bakın iki fıstık arasına sık iğne olarak battık. Bir zincir çektik. Sonra buraya bir fıstık yapıyoruz. Bu fıstıklarımızı üç ya da dört defada dolayarak yapabilirsiniz. O sizin kendi tercihinize kalmış. Fıstığımı yaptım, kapattım. İki fıstık arasına sık iğne olarak battım. Böyle fıstığımı yatırdım. Bir zincir çektim. Yine tığıma ipimi dolayarak batıyorum. Bir fıstık daha yapıyorum. Yine iki fıstık arasına böyle sık iğne olarak battım. Böyle fıstıklarımı yatırarak bir kenar oyası yaptım. Farklı kenar oyaları da deneyebilirsiniz. Yine ipimi uzatarak buraya bir fıstık yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha yapacağım. Ben köşeleri böyle yaptım. Hani büzdürme yapmasın diye. Böyle iki tane yaptım. Aralarında bir zincir çekerek sonra aynen devam etmeye başladım. İki fıstık arasına sık iğne olarak battım. Bir zincir, yine fıstığımı yapıyorum. İki zincir arasına sık iğne olarak batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu kenarlarımız aynı. Köşelere böyle iki fıstık yaptım ki hani büzdürme olmasın diye lifimde. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet, bakın bu şekilde lifimi tamamladım. Dediğim gibi böyle bir büzülme oluyor ilerledikçe. Bakın şöyle çektirdiğimizde bakın şöyle çektirerek gidelim. Sonra böyle düz bir zemine yatırdığımızda bakın hiçbir şekilde hiçbir büzülme gibi bir detayı kalmıyor. Gerçekten yapımı çok güzel. Yapımı da oldukça kolay, çok kullanışlı bir lif modeli. İstediğiniz boyutta da örebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış uzunluğu. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.